Öncelikle herkese merhaba, ben Nurullah. Şu an kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Ve ilk videomu çektiğim için de biraz heyecanlıyım. Bu kanalı uzun zamandır takip edenler beni kısa edit videolarıyla hatırlıyor olabilir. Ama artık farklı bir yola çıkmaya, kanal konseptinde değişiklikler yapmaya karar verdim. Eskiden sadece eğlenceli editler paylaşıyordum. Ama hayatımda farklı değişiklikler oldu. Ve artık kendi hikayemi anlatmaya karar verdim. Bundan sonra burada benim yaşadığım maceraları, deneyimlerimi, spor yolculuğumu ve hedeflerime giden küçük adımları bulacaksınız. Kısacası bu kanal artık benim hayatımdan sahneleri anlatan bir kanal olacak. Hatta ilk videomu sporla ilgili bir video olarak kafamda tasarladım. Gerçekleşebilir mi bilmiyorum. Şu an kesin değil. Kesin olmamakla birlikte. Az önce de bahsettiğim gibi kanalımın ismi Bir Sahne Daha olarak kalacak. Çünkü hayat da tam olarak böyle. Her gün yeni bir sahneyle devam ediyor. Ve ben de hayatımda yaşadığım sahneleri buraya taşımak istiyorum açıkçası. Eğer benimle bu yolculuğa katılmak istersen lütfen abone ol. Çünkü bundan sonra yaşadığım her şeyi, yani yaşadığım çoğu şeyi buraya taşıyacağım. Ve sizlerle paylaşacağım. Eğer bana destek olmak istersen, benim kişisel gelişimimi, hedeflerime giden yolu, işte maceralarımı, hayatla ilgili deneyimlerimi görmek istersen beni çok mutlu edersin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.